Helal para kazanın. Faiz işlerine girme. Faiz işine girmek anasını Kabe yolunda zina etmiş gibidir. İçinizde belki varsa amir memur beni şikayet eder. Etsin, ben korkuyorum. Allah'ımdan korkuyorum. Yapmayın faiz işini. Faiz işinin sonu iflastır. Gidiyor. Bu iflas yapıyor faizden. Faiz işlemeden, almadan olsun bereketli olur. Rabbim bunu iflas eder. Ettirirse eder mi? Eder. Kim karışır? İmtihana tabi eder. <laughs> Allah-u Teala hepimize öyle bir şuur versin ki Resulullah Efendimizin şuurundan bize aklından ikram eylesin. İnşallah. Ehlullah'ın güzel aklından bize Rabbim ihsan eylesin. İnşallah Teala dualarımızı Rabbim dergâh ezelde müstecap ve kabul eylesin.
Amin.